Güzelmiş, sevdim bu arada buranın içeriklerini. Sen daha güzelsin, hiç öyle bakma. Ya teşekkür ederim.
Ve İlk
Bu ne ya? <laughs> Ne alaka, Fenerbahçe Kasımpaşa maçını izliyoruz.
Abi bunlar sayılı, Allah çarpsın.
Ama montunu
Onu çalmıştım.
Eskişehir maçında Ümit Karan vuruyor, direğe çarpıyor, götüme çarpıyor. Affedersiniz, canlı yayın. Canlı yayın ya.
Sabri. Ablan Galatasaraylı bebeğim. Helali.
Kendine çalım atıp kendi kendini durduran futbolcudur.
Tesvir ediyor Bülent Yıldırım. Fenerbahçe kullanacak.
Bak çok net söylüyorum Alper abi sana. Bak bunu herkes de bulsun. Sezon başından beri Fenerbahçe'ye bak çok değişik şeyler yapılıyor. Bak ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki. Böyle bir şey yok ki abi.
Sen şu nasıl bakmazsın? Her sene bir rengi var.
Ozan. Ozan Umut'u gördü. Daha oyuna girmedi. Umut ona doğru gönderiyor. Volkan Şen.
Okumakta sakatlığı nedeniyle oyun alanının dışına.
Oha. Oha.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ne güzel boşaldınız. İki başkan adayı da boşaldı.
Sevgili seyirciler, Selçuk'la birlikteyiz. Sevgili Selçuk Şahin'le birlikteyiz. Eğer Caner, Caner göz gidiyordu az daha.
Adamın
gözünü çıkarır ama.
<laughs> Gülüşe bak.
Tete Bangura Bir anda maçın kaderini değiştirdi.
Emenike'yi unuttuk.
Bu arada saha içerisinde bir güvenlik görevlisi var. Şu an maçın oynandığından haberi yok sanıyorum. Bu da çok ilginç.
Beni almadın, beni, beni, beni.
Ne bakıyorsun lan?
Ne bakıyorsun lan?
Bitirenler kimler? Şimdi onları, onların topunu...
Ne oluyor be?
İçeride durmuş orta ceza alanına Kemal Yıldırım. Mustafa. Boşta kalan top, üstüne vuruşu, top ağlarda. Top ağlarda, çok enteresan bir vuruş.
Oha harbiden. Bakalım.
E, eşimi arayacağım, bana para göndermesini söyleyeceğim.
Şu anda parası yok mu? Onu mu söylemek istiyorsunuz?
Abi bu nasıl bir soru ya? E, parası var adamın, niye parası olmasın?
Eşimden isteyeceğim diyor.
Ele diz que você não tem dinheiro, por quê? Ele está perguntando, você não tem dinheiro?
Sercan
Ben de Sercan. Sercan mı? İyi çocuk ama beyin yok, anladın mı?
<laughs>
Kirita, Sercan'la neler geçti aranızda?
Sercan var ama biraz beyin var bugün. Ama iki, iki sene sonra garanti bırakıyor futbol.
Teşekkür ederim. Sercan da cevap.
Sıktı geç. Tamam geçiyorum. Bir şeyler daha izleyelim mi yoksa Valoş mu geçelim, kararsız kaldım. Bakalım izleyecek neyimiz var. İyi bayramlar. beş ve beş için sa- Aa gerçekten mi? Bayram diye düşünmüştüm böyle olacağını zaten. Valoş. Ya Valoş sablarla oynayacaktım da bugün sablar sanırım <laughs> bayramda. Abi Valorant oynamak isteyen sablar D C bekleme odasına geçsinler. Her türlü bir tane daha oynar, ay, şey yaparız. Ama sanırım ha Valorant, Valorant'a bakabiliriz. Her, her şeyi izledik lan, iki buçuk saattir video izliyoruz.
Oy.
Şöyle beş ve beş olmasına gerek yok. Şey yapabiliriz. Ee, beş artı ranked girebiliriz. Hatta öyle bir şey yapsak çok